PDF dokümanları birden fazla sayfadan oluşabilir. Tek bir sayfalı doküman içerisinde bile birçok yorum, ek ya da benzeri özellik bulunabilir. Tüm bunları kolaylıkla görebilmek ve tüm bu öğelere kolay ulaşabilmek için Navigation Panes yani gezinme panellerinden yardım alırız. Bu örnek için Varlıklar klasörü içindeki ürünler çok sayfa.pdf dosyasını açıyoruz. Navigation Panes ya da gezinme panelleri sayfanın sol alanında yer alır ve üzerine tıkladığınız zaman ilgili panel otomatik olarak açılır. Varsayılan olarak gezinme panellerinde Pages, Bookmarks, Signatures, Comments ve Attachments bulunmaktadır. Bu paneller sırayla sayfa içindeki, doküman içindeki sayfaları görüntülememizi, doküman içindeki bookmarkları yani favorileri görüntülememizi, doküman içindeki imzaları görüntülememizi, yorumları görüntülememizi ve üzerlerinde çalışmamızı ve ek dosyaları görüntüleyip üzerinde çalışmamızı sağlar. Varsayılan gezinme panelleri dışında herhangi bir gezinme panelini açmak için View, Navigation Panels, bu menü altından istediğiniz herhangi bir paneli seçebilirsiniz. Bazı gezinme panelleri ise sayfalarınız içerisinde yüzer durumda bulunabilir. View menüsünden Navigation Panels ve Content'i seçtiğinizde dokümanınızın içeriğini gösteren bir Content paneli ve bu panelin içinde de dokümanınızla ilgili özelliklerin bulunduğu alt alanlar karşınıza çıkacaktır. Bu panel yüzer bir panel olarak dokümanınızın içerisinde size yardımcı olabilir. Bu paneli çarpıya basarak kapatabilirsiniz. Her bir Navigation Panel içinde bir içerik menüsü bulunmaktadır. Bu içerik menüsü o panelle ilgili işlemleri yapmanızı sağlayan ek özellikler içerir. Örneğin Pages bölümünde içerik menüsüne bastığımızda yeni sayfalar ekleyebileceğimiz, sayfaları çıkartabileceğimiz, değiştirebileceğimiz ya da silebileceğimiz çeşitli ek özellikler bulunmaktadır.